Velid bin Mugire, Hz. Peygamber'in ve İslamiyet'in azılı düşmanlarından biridir. Miladi 530 yılı civarında Mekke'de doğdu. Babası Mugire, Kureyş içerisinde zenginliği ve cömertliğiyle tanınırdı. Onun kabiledeki mevki dolayısıyla çocuklarına Beni Mugire denilmiş ve Mugire nispesiyle anılmışlardır. Bunlar şan, şeref, şöhret ve zenginlik bakımından ayrı bir zümre teşkil ediyordu. Velid aklı, dirayeti, güzel konuşması, gelişmiş şiir zevki, çocuklarının fazlalığı ve zenginliğiyle de Kureyş içerisinde temayüz etmişti. Onun Mekke ile Taif arasındaki sulanabilen bahçelerinde yıl boyunca meyve ve sebze yetiştirilirdi. Ticaretle de uğraşan Velid'in aynı zamanda demirci olduğu zikredilir. Velid bin Mugire Hazreti Peygamber'in davetini kabul etmedi ve kendisine şiddetle karşı çıktı. Kibir, bencillik ve ihtirası yüzünden şirk ile ruhu kirlenip tabiatı bozulduğundan Kur'an-ı Kerim için sihir dedi. Kur'an'ın hasmı ve Resul-i Ekrem'in rakibi oldu. Putperestliğin hamisi Ebu Cehil'e akıl hocalığı yaptı. Kendisinin nasıl olur ben Kureyş kabilesinin büyüğü ve başkanı olduğum halde bir kenara bırakılayım da Muhammed'e vahiy gelsin. Nasıl olur Ebu Mesud bin Amr bin Umeyr Es-Sekafi kabilesinin reisi de bir yana bırakılsın şeklindeki sözlerine Kur'an'da şöyle cevap verilir. Gerçeğin bilgisi gelince bu bir büyü. Biz bunu kabul etmiyoruz. Bu Kur'an şu iki şehirden büyük bir kişiye indirilseydi ya dediler. Rabbinin rahmetini paylaştırmak onlara mı düşmüş? Dünya hayatında onların geçimliliklerini biz paylaştırdık. Velid Kureyşlerin Resulullah'a karşı düşmanca faaliyetlerine aktif biçimde katıldı. Hz. Peygamber'in amcası Ebu Talib'e 3 defa başvuran Kureyş heyetinde o da yer aldı. Kaynaklarda başta Velid olmak üzere Hz. Peygamber ve Kur'an'la alay eden 5 kişinin uğradığı felaketlerin Kabe'de Resul-i Ekrem'in yanına gelen Cebrail tarafından tertiplendiği belirtilmektedir. Buna göre Cebrail Kabe avlusunda bunların her birinin ölümünü hazırlamıştır. Kabe'ye giren Velid'in Resulullah ile Cebrail'in önünden geçişi sırasında Cebrail yıllar önce bir oka basmasıyla yaralanan topuğundaki yaraya işaret edince yara açılmış, irini toplayıp şişmiş ve patlayarak 90 yaşını geçmiş olan Velid'in ölümüne yol açmıştır.